Merhaba.
Bugün İkrasu'yla yaş pasta yapacağız. Değil mi İkrasu? Evet, başlayalım mı pastaya? Çok mu seviyorsun yaş pastayı? Heyecanlandın mı?
Evet.
Tamam. Şimdi nereden başlayacağız biliyor musun? Önce kekinden başlayacağız. Bunlar bizim malzememiz. Bunların hepsini kullanacağız. Çok güzel bir pasta olacak, tamam mı? Süslemesini sen yap. Oldu mu?
Hayır.
Peki ne yapacaksın?
Ben de yardım edeceğim onu koymana.
Tamam, hepsine yardım edeceksin, tamam mı? Bu senin pastan olacak. Adı İkrasu yaş pastası olsun, tamam mı? İkrasu'nun gözü kaldı bonibonda, yiyeceklerde şöyle. İkrasu, hadi başlayalım mı anne?
Başlayalım.
Şöyle dur, kekini çıkaralım. İkrasu, kekten mi yedin? Önce keki ıslatacağız. İkrasu, atar mısın?
Ben.
Döker misin İkrasu sütlü keki? Kocaman kocaman al ama.
Tamam.
Her tarafına güzelce gezdir, ıslansın kek.
Onun bitmesine çok uzun süre var.
Sıra ne de biliyor musun? Çikolatada İkrasu.
Çikolatayı neyle?
Çikolatayı da böyle kaşıkla al. Şunu çekeyim. Şöyle alayım.
Yapıştı bile.
Evet, kekin üstüne koyacaksın İkrasu. Güzelce yay. Aferin kızıma.
Ben pastacı oldum.
Pastacı oldu İkrasu. Yaş pastayı çok seviyorsun değil mi İkrasu? Bütün çocuklar seviyordur bence yaş pastayı.
Evet, zaten çok güzel yaptım. Olacak.
Bir daha al kaşıkla. Kaşıkla bir de kocaman daldır. Kocaman daldır. Kaldır şimdi. Kaldır. Kaldır. Ah, şimdi koy bakalım orasına.
Çok güzel bir pasta olacak.
Evet.
Ben bu pastaları bayılıyorum.
Abiye de verelim mi pastamızdan? Ablaya babaya da verelim mi? Tamam. Bitiminde sürpriz yapalım, tamam mı onlara?
<laughs>
Evet, pastamızın birinci katı bitti. Şimdi İkra Su ikinci katının çikolatasını sürüyor.
Kocaman.
Kocaman mı aldın? Koy bakalım.
Çok güzel ama bu pasta yapmak.
Ben de yapabilir miyim? Ama sen çok güzel dedin.
Bu süslemeleri de beraber yaparız.
Bunları beraber mi yaparız?
Evet.
Tamam.
İlk önce bunu bir bitirelim. Sonra bunu şuraya ekleyelim. Dıgı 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 dıgı.
<laughs> İkra Su, o da ne? <laughs>
Dıgı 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 dıgı. Pastayı beğendim ya, o yüzden öyle yapıyorum.
Evet. Senin en sevdiğin yaş pasta biliyorum.
Ama büyük pastalarını daha çok seviyorum. <laughs>
Ne yapıyorsun İkra Su? İkra Su dayanamadı, çikolatadan aldı biraz.
Şimdi daha büyük bir uzaya kadar giden bir şey alabilirsin.
Yardım edeyim mi?
Etme.
Neden? Tamam, hadi yap bakalım.
Zaten arkadaşın da sen daha çok yardım etmiştin.
Kocaman mı aldın? Sür bakalım.
Çok güzel geçti pasta yapmak ama yapması daha güzel anne.
Yapması da çok güzel, yemesi de çok güzel.
Aa! Elim battı.
Peçete getireyim mi?
Yerim ben.
<laughs> İkra Su, eline gelen çikolataları yiyorsun. Çok güzelmiş.
Elimi kuruttum şimdi de.
İkra Su yanına kocaman peçete bırakıyorum. Bak şuraya al. Heh, şuradan peçeteni al.
Ya.
Elin pis olunca sil, tamam mı peçeteyle?
Şöyle hızlı hızlı yapalım ki uzun süre geçmesin.
Kırılır.
Evet, pastamızın çikolatası bitti. Şimdi krem şantisini sürecek İkrasu. Ama onu biraz sürmek zor İkrasu. Çikolatayla karıştırdın. İkrasu çikolatayla <laughs> karıştı.
Bir şey olmaz, öyle daha güzel olur.
Öyle daha mı güzel olur?
Evet.
Ben yardım edeyim mi?
Etme.
Dur ben sana bir yardım edeyim. Bak daha güzel olacak.
Tamam.
Ver. Köpük köpük ya. Şöyle. Şöyle. Evet, İkrasu krem şantisi de hazır. Peçeteyle sil parmağını. Yedin mi?
Yemedim.
Ye, tamam yiyebilirsin. Şimdi parmağını silelim. Al peçeteyi.
Zaten birazcık çikolata kaldı zaten birazcık.
Heh, sil parmağını. Çikolatamızın krem şantisi de hazır.
Anne burada kalsın.
Tamam, al peçeteyi yanına.
Birazdan gelince silerim.
Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi pastamızı süslemeye geldik. Şundan başlayacağız. Şöyle göstereyim. Evet, ondan başlayacağız. Onu nasıl yapacağız biliyor musun?
Anne bir tane
Bir tanesini ben göstereyim, diğerlerini sen yap, tamam mı? Bak şunu böyle pastamızın kenarına böyle yapıştıracağız.
Anne böyle yapmıyor.
Nasıl yapalım? Ama üstüne meyveleri koyacağız ya. Bonibon ve meyveleri koyacağız üzerine.
Böyle birazcık daha yapıştır.
Evet, şöyle yapıştıralım.
Ben de bu taraftan başlayayım.
Tamam, şöyle pastamıza şöyle yapıştıralım. Biraz aralı yapıştırırsan daha güzel olur İkrasu. Kırılmış mı?
Şeyleri ben
Şimdi ne yapacağız biliyor musun İkrasu?
meyveler.
Meyvelerle süsleyeceğiz.
Arkadaşlar bakın ben bunu yedim.
<laughs> Aa, ne yapmışsın İkrasu? Ne zaman yedin? Tamam, onu <laughs> kenara koyalım o zaman. Bak ısırmış İkrasu bunu. Koy onu kenarda dursun. Onu pastamıza koymayalım, tamam mı? Onu sen sonra yersin. Ye. İkrasu dayanamadı arkadaşlar. Biraz çikolatadan, biraz meyveden, biraz bonibondan yedi. Tamam, sen onu bitir. Ben meyveleri doğramaya başlayayım mı İkrasu? Tamam.
Burada
Tamam, onu da sonra yersin. Dursun burada. Sonra yersin, tamam mı? Tamam, bırak oraya gel. Onu da sonra yersin. Şimdi neden başlayacaksın önce?
Bence muzda.
Muzdan mı başlayalım? Tamam, önce muzları doğrayalım. Evet, pastayı şöyle alayım ben. İkrasu, ama bıçak çok tehlikeli. Ben sana yardım edeceğim, tamam mı?
Hayır.
Hadi dikkatlice. Dur şöyle doğra bakayım.
Dur.
Aferin. Aferin. Çok güzel yapıyorsun İkrasu. Dikkat et, tamam mı parmağına? Arkadaşlar bıçakla oynamak çok tehlikeli. Anneniz olmadan sakın bıçağı elinize almayın, tamam mı?
Evet. Hem babanızla hem teyzenizle, ablanızla hem abinizle hem de annenizle.
Evet, yardım isteyin değil mi büyüklerden?
Evet. Birazcık şuradan. Ay. Şimdi çok tehlikeli gölgeye geldik.
Evet, onu ben keseyim mi?
Dur bir dakika. Şunu şuradan. Ay.
Elimizi peçeteye siliyoruz ama İkrasu bak ah. Sil peçeteye koy yanına. Üstümüze sürmeyelim elimizi.
Ay yine elim kirlendi. Bunu bize hiç izin vermiyor.
Onu ben keseyim, ver. Ha, kes.
Herkes. Şöyle. Dur şunu ben yerim. Yerim ben şimdi. Dikkatlice alıp yiyeceğim.
Ye, yiyebilirsin.
Evet. Ay!
Oh, çok güzel. İkrasu hangisinden başlayacaksın önce?
Bunda.
Çileklerden mi başlayacaksın? Çilekleri doğrayalım mı?
Donla.
Tamam, onları doğramayacağız. İkrasu onları böyle bütün bütün koyacak. Ben süsüne karışmıyorum İkrasu. Sen kendin süsle.
Bunları da böyle mum gibi koyalım.
Tamam, bu senin pastan. İstediğin gibi süsleyebilirsin.
Buralara da mum koyarız.
Tamam.
Şimdi bu bitti, bunu da. Bu ortaya bir tane mum koyalım.
Tamam. İkrasu, biz o çilekleri nasıl yiyeceğiz ama?
Bitti.
Tamam, şimdi sırada hangisi var? Bilmiyor musun? Muzları koyalım.
Önce koy bunları.
Tamam. Şimdi bonibonları koyalım. Hadi yerleştir bakalım bonibonları. Hadi süsle bakalım.
Birazcık bastıralım. Ay, bunu çok bastırdım ama bir şey olmaz.
Tamam.
Şimdi yine pembe de şöyle koyalım.
Nasıl yap biliyor musun? Şöyle eline al, şöyle bonibonları üzerine dök, olur mu?
Evet.
Evet.
Ay, buraya değil. Oraya mum koyacaktık.
Dök sen dök, ben mumu yerleştiririm. Dök, evet evet, aralara dök öyle. Diğer aralara da dök. Hepsini bir yere dökme ama böyle aralarına dök, tamam mı? Evet, boş yerlere, evet şöyle koy. Aferin.
Bunu da buraya koyalım. Ay. Pıt. Oldu. Bence bu kadar jelibon yeter.
Diğerlerini de ben koyayım mı? Ne yiyorsun İkrasu yine?
Elim
Ellerin yine mi çikolata oldu? Al bak.
yok, elim şirinlendi.
Al.
Elim şirin oldu.
Tamam. Şöyle bonibonları da koyalım. Ben koyayım. Şöyle. Kalmasınlar. Pastamız çok güzel olsun.
Pastayı pişirecek miyiz, pişirmeyecek miyiz?
Hayır, pasta pişmeyecek. Pasta hazır. Hazır kekten yaptık ve süsledik. Evet, şöyle. Şöyle göstereyim. Bakın. Ama daha muzla kivi var değil mi? Tamam, şimdi kiviyi yerleştir.
Alayım şöyle.
Kiviler.
Evet, kivileri koy bakalım.
Hayır, ben kivi koymayalım.
Ben yerleştireyim mi?
Kivi koymadan yapalım.
Tamam, kivi istemiyorsun. Muz istiyor musun? Muz koyalım mı? Ama muz çok güzel, çok sağlıklı.
Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, söyle.
Al götürebilir miyim?
Ama daha mumlarını koyacağız.
Bunlarımızı koyalım ama yakmayalım.
Tamam, sen götür.
Çünkü götürünce koluma damlayabilir.
Tamam. Mumlarını getiriyorum.
Getir.
Muzlarını da koyduk. Pastamız şöyle.
Bunu da buraya koyalım.
Şöyle çok güzel oldu İkrasu.
Buraya koyalım bunu.
Tamam. Koyacağız şimdi.
İki tane mum varsa biri buraya, birini de şuraya koyarız. Yok ya da buraya koyalım.
Tamam.
Buraya koyalım.
Hangisinden başlayacaksın ilk önce? Tamam. Tak bakalım.
Ama bunları yakmaktan çok heyecanlanıyorum. Bunu da buraya koysak
Ortaya koy bence onu.
nereye?
Ortaya. Bak şöyle. Bu da burada dursun.
Bunlara dökülmez mi?
Dökülmez. Diğerini al. Diğerini de şuraya koy.
Şöyle şuraya.
Biraz daha, biraz daha bastır. Dökülmesin.
Biraz daha bastırayım.
Tamam, yeterli. Şimdi sıra geldi mumlarına. Mumlarını tak. Aferin.
Bunlar da aynı renk.
Evet, hepsini beyaz vermişler. Keşke renkli olsaydı, değil mi?
Evet. O zaman bunları üfleyelim. Bunlar kaybolunca renk.
Su. 4 tane mumumuz var değil mi İkrasu?
Evet. Birini de buraya.
Sen kaç yaşındasın? Evet, sen 4 yaşındasın. 4 tane de mumumuz var.
Hadi yakalım.
Tamam, yakalım mı şimdi?
Evet.
Tamam, pastamızı göstereyim.
Ama bunları da üflemek istiyorum.
Tamam, pastamızı bir göstereyim. Evet, pastamız çok güzel oldu.
Meyveli pasta.
Yakayım mı şimdi mumları İkrasu?
Evet meyve.
Evet, şimdi sıra geldi mumlara. Yakalım mumlarımızı.
Arkadaşlar sakın çakmakla oynamayın.
Evet, çakmak çok tehlikeli değil mi? Çocuklar oynamasın çakmakla. Ateşle.
Evet.
Ben yakacağım.
Şimdi sıra geldi mumlara İkrasu. Şunları da mumla yakacağım.
Anne.
Korkma. Tamam, biraz kenardan izleyebilirsin, tamam mı? Korkma. Tamam. İkrasu mumları yaktık. Üfleyebilirsin şimdi.
Şimdi yaklaşabilirim.
Evet, yaklaşabilirsin şimdi. Aferin kızıma. Sevdin mi pastanı? İyi ki doğdun o zaman İkrasu. Bugün doğum günün değil ama olsun, yine de bu senin pastan değil mi? Doğum günün pastan olsun.
Evet ama bu doğum günü pastası olsun.
Tamam, bu İkrasu'nun doğum günü pastası. O zaman kocaman bir pasta kesiyorum İkrasu.
Ay. Sandalye arkaya gitti.
Şöyle çileğinden de koyalım babaya. Bol bonibonlu ve çilekli muzlu kocaman yaş pastası.
Yaş pastası olmasın, doğum günü pastası olsun.
Tamam, doğum günü pastası olsun. İkrasu'nun doğum günü pastası. Şöyle alalım. Şöyle. Kocaman kestim, gelmiyor İkrasu.
Çünkü birazcık fazla ağır.
Evet, çok ağır olmuş. Şöyle koyalım.
Ama bu benimki.
Bu senin mi?
Evet.
Tamam, babaya da koyacağız, tamam mı? İkrasu bir tane de babaya keselim mi? Şöyle.
Anne çileği kesti.
Yo, çileği kesmem. Şöyle kocaman da babaya keselim.
Değilmiş. Değilmiş.
Bu da güzel babanın pastası. Kocaman bir pasta. Arkadaşlar bakın, böyle kocaman bir pasta.
Bay bay, ben televizyon masasına gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Televizyon odasına.
Pastanı yemeye mi gidiyorsun?
Evet.
Tamam o zaman arkadaşlar, hoşça kalın. İkrasu bugün pasta yaptı ve yemeğe gidiyor. Hadi bay bay. Hadi bay bay arkadaşlar. İkrasu çok sabırsızlanıyor pastasını yemek için. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Bu benim.
Hadi götür bakalım salona yemeğe. Hadi bakalım.